İyi günler sevgili takipçilerimiz. Bugün sizler için lahana dolması yapacağım. Birçok yer kelem dolması olarak biliyor. Şöyle bir tane çok büyük olmayan bir kelem aldım. Ortasını bıçak yardımıyla yuvarlak bir şekilde açtım şöyle arkadaşlar. Bir tane büyük tencereme şöyle suyu koydum kaynatmak için. Şöyle bunu bir iki kere çevireceğim, kaynatacağım. Zaten o sıcak suyu gördükçe yapraklarını bırakacak arkadaşlar. Ben de bu arada iç malzemelerimi hazırlayacağım. Öncelikle malzemelerimi hemen şöyle göstereyim. Ben zeytinyağlı yapacağım arkadaşlar. Bunun içinde dört tane havuç doğru şey yapacağım, rendeleyeceğim. Bol soğanım var. Yeşillik olarak da nane, maydanoz, şöyle dereotu ve yine yeşil soğanım var. Bunların hepsini doğrayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanımı doğradım. Şimdi de havuçlarımı rendeleyeceğim. Havuçları rendelemeniz lazım. Çünkü havuç e, biraz pişmesi şey olabilir soğandan. Geç olabilir. E, havuç da çok güzel oluyor arkadaşlar. Çocuklar falan çok seviyorlar. E, lezzet olarak da çok lezzetli. E, birçok insan koyuyor ama yani biz çok tercih ediyoruz. Ben yapraklarımda da koyuyorum. E, zeytinyağlısında. Şimdi bunu rendeledikten sonra soğanımın içerisine ilave edeceğim arkadaşlar. Tencereme ilave ediyorum. Bir tane de sarımsağım var. Hemen onu da doğrayalım. Hemen bol yağda bunları kavuracağım. Daha sonra da yeşilliklerimi doğrayacağım. Yeşillikleri en son ilave edeceğim arkadaşlar. Kapatacağıma yakın, çok öldürmek istemiyorum onları. Hatta şöyle yeşil soğanlarımın sert yerlerini de doğrayayım içine. Buralar biraz şey kalmasın içerisinde. Çünkü yeşil yerleri hemen öleceği için. Şurayı da hemen doğrayalım. İçine atalım. Gayet lezzetli, besleyici bir iç harç hazırlayacağım sizlere.
Lahanamız da burada.
Lahanamızı çevirdim zaten. Hemen zeytinyağımızı da koyuyorum. Ben zeytinyağını şöyle göz kararı koyacağım. Zaten üzerine de dökeceğimiz için siz dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben yeşilliklerimi doğrayayım. Evet arkadaşlar, şöyle tekrar çeviriyorum.
Zaten çevirdikçe gördüğünüz gibi yaprakları yok annem, dış taraf soğuk olduğu için ama şuralar sıcak.
Elin yanmıyor mu?
Şöyle yaptıkça yapraklar ayrılıyor zaten. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Hemen uç tarafı bir iki dakika daha olduğu anda evet hemen alıyorum.
Küçücük kaldı.
Çok da şey yapmayın, hepsi aynı anda olacak diye beklemeyin. Dış yapraklarımızı eritiriz. Şöyle gördüğünüz gibi ben bir iki tanesini çıkardım.
Bizimkiler böyle.
Şöyle şu, oo, şu başları biraz daha olsun. Çıkaracağım. Çevire çevire haşladıkça zaten yapraklar kendini atıyor. Bu şekilde arkadaşlar haşlayacağım. Soğanla havucumu da bol zeytinyağında kavuruyorum. Tuzunu da ilave ettim. Şöyle kavruluyor. Bunları kavurduktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Daha sonra da sarma işlemine geçeceğiz. Şunları alalım. Evet arkadaşlar, soğanla havucu kavurdum. Şöyle kepçemde salça ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı. Daha sonra biraz hemen karıştıracağım. Salçamı kendim yapmıştım bu arada, biber salçası. Hemen arkadaşlar pirincimi ilave ediyorum. Biz pirinç kullanıyoruz. İsteyen bulgur da ilave eder. Şöyle bunu da iyicene koyacağım. Arkadaşlar zaten harika bir e, görüntüsü var. Havuçtan dolayı. Şimdi baharatlarımı ilave edeceğim. Baharat kesinlikle tercih meselesi arkadaşlar. Ben baharat olarak karabiber, kimyon, tarçın, zerdeçal, kuru nane, kuru fesleğen ve pul biber kullanıyorum. Dediğim gibi baharatları kendiniz istediğiniz gibi koyabilirsiniz.
Baharatları da çiçek şeklinde dökmüş anne.
Evet, şöyle iyicene karıştıracağım. Arkadaşlar ben haşladığım için dışını bayağı güzel haşladım. Kar, şeyi, lahanayı. O haşlanmadan sarılmıyor zaten biliyorsunuz. Şöyle bir tık da su ilave edeceğim. Hemen yarım bardak. Bunu da güzelce çekmesini sağlayacağım. Tuzumu da ilave ettim.
Zaten pirinci koyunca böyle şey oldu.
Evet.
Kıvamına geldi.
Aha. Kapattığımda da doğradığım yeşillikleri ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz dinlenmeye bırakacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle içim kıvama gelip kendini çekesiye şöyle ben ayırmaya başladım. Şöyle ortalarındaki sert yerleri alıyorum. Şu şekilde saracağım şekilde ayırıyorum. Hemen bir daha göstereceğim. Şuralarda biraz şey var, onları alalım. Hemen böyle sarmadan önce içiniz dinlenirken ayırırsanız sararken çok kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen koyalım. Hemen. Çok lezzetli. En çok sevdiğimiz sarmalardan birisi. Çocuklar özellikle bayılıyorlar buna. Bunu isterseniz etli de sarabilirsiniz. Lahanaya çok yakışıyor etli. Biz bugün zeytinyağlı istedik. Çünkü akşam da et yemeği vardı ve her gün çocuklar sıkılıyorlar sürekli yedikleri için.
Anne, buralarını kuşumuza versek yer mi?
Efendim anne. Evet, yiyebilir. Soğuyunca verelim ama, tamam mı? Şimdi daha sıcak.
Dili yanar. Onun da dili var küçücük.
Evet. Sağ olsun amcaya, amca dedim sarmalık ver dedim. Hani ellerimde poşetler vardı. Allah razı olsun pazardaki amca sar-, tam sarmalık vermiş. Bir tanesi bile boşa çıkmadı.
Bayağı da böyle büyük büyük.
Evet, tam sarmalıkmış. Şöyle hemen bunları ayıracağız. Ben, e, şeyde saracağım. Ay, e, yine tahta şey, ay pardon arkadaşlar. Çömlekte pişireceğim. O yüzden çömleğimizin altına da sarılmayan kalınlardan koyacağım. Şöyle mesela bir sıra şuradan şöyle yapayım. Bir sıra. Şöyle şunlardan da koyabilirsiniz. İçerisine şu mesela şu en so şeydi, üstteki yaprağıydı. Bunları yapışmasın diye koyacağım. Ee, arkadaşlar mesela e, lahana sardınız ya da sarma yaprak sardınız, herhangi bir şeylerde e, eğer çok değilse ziyan etmek istemiyorsanız altına yaprak sererek patates koyun arkadaşlar. Ben birçok sarmamda altın alt sıraya patates seriyorum. Ee, ve bir tane bile sarmam yapışmıyor. Hem de patatesin de bir lezzeti oluyor. Böyle koydum. İçerisine de sarmayla dolduracağım. Sevgili takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi içimi hazırladım. Çok güzel gözüküyor. Kokusu da harika. Size birkaç tane sarma şeklini göstereceğim. Arkadaşlar lahana sarması gerçekten kolay. Yaprak gibi zor değil. Birçok çalışan insanlar var. Oturup saatlerce yapamıyoruz diyorlar. Ee, biz siparişlerimizde özellikle çok yapıyoruz çalışan bayanlara. Ee, size hemen çok kolay bir şey göstereceğim. Hemen şöyle bir tane uzunlamasına sermiştik. Şu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar.
Daha sonra ortasına koyup sarıyoruz. Şöyle yuvarlak yuvarlak alt sıramızı öyle yapacağım. Birkaç tane. Şöyle hemen bir tane daha göstermek istiyorum size.
Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Şekli falan.
Şimdi bir tane daha gösterelim. Şöyle hemen seriyoruz arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir. Öbür türlü evet yapamayabiliyor bazı insanlar. Hem zamandan dolayı hem de birçoğu saramıyor. Şöyle hemen yufka gibi düşünün. Şöyle hemen sağından solundan büktük. Yukarıdan sarıyoruz. Şu şekilde getiriyoruz. Ve şöyle şöyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi tenceremize koyduk. Hemen bir de normal sarmayı göstereceğim.
Gösterirken
Ben elimde saramıyorum arkadaşlar. Birçok insan elinde sarar lahanayı. Ama ben elimde sarma gibi bir beceriye sahip değilim. Hemen yanına küçüklerimizi koyalım.
Bu da böyle oldu. Bunu da böyle yaptık.
Hı hı.
Çok güzel gözüküyorlar ya, rengi falan.
Evet. Evet kızım, güzel. Şöyle hemen lahanayı boyut boyut istediğiniz gibi sarabilirsiniz. Bir tane de şundan bir dakika sağlamından bulup Azra'cığım farklı bir şey göstermek istiyorum.
Peki en kolay şekli hangisi?
Yani benim için hepsi kolay ama tabii en kolayı da şunlar olabilir. Bir tane de evet bir tane de şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Bunlar.
Şöyle ortasına koyuyorum. Böyle. Şu şekilde. Şu şekilde sarıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Bir tane de böyle saralım. Biz onları göstermek amaçlı saracak söylemiştik. Ben şimdi normal ince olanları saracağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu lezzetten mahrum olmayın. Ee, hiçbir şey yapamazsanız, ona bile zamanınız olmazsa haşlıyorsunuz arkadaşlar yapraklarınızı. Ee, fırın kabına koyuyorsunuz. Her sıraya yani birkaç tane lahana sarması koyup e, içerisine harç koyup yine pişirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi biz kendimiz böyle sarıyoruz.
Böyle.
Evet, küçük sarıyoruz. Ben sadece hani sarmasını e, bilemeyenler için ya da hani çalışan bayanlar için, e, saatlerce işte küçük küçük uğraşmayayım diyenler için onu gösterdim. Yoksa biz kendimiz bu şekilde sarıyoruz.
Evet.
Şöyle.
Sarmaya da biraz benziyor ama böyle sadece şey bu. Hani farklı değil. Yani dümdüz yaprağı.
Evet. Bir de e, lahanada en önemli şey yapraktaki gibi e, kesinlikle şey lahanası. Eğer güzel olursa şöyle bakarsanız hemen tenceremize koyalım. Yaprak gibi dışarıda tutmayın. Çünkü lahana biraz daha sert olduğu için hemen bırakıyor. Ben sardığımı hemen tencereme bırakıyorum arkadaşlar.
Bayağı dolmaya başladı.
Şöyle biz güzel güzel sarmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahanalarımı sardım. Şöyle biraz tuz atacağım. Benim iç harcım gayet iyiydi. Ona göre çok fazla atmayacağım. Bir tık orayı tuzlu yaptım çünkü. Şöyle bir su bardağı su ekledim. Biraz daha ekleyeceğim. Bir buçuk su bardağı su ekleyeceğim. Bunu duruma göre daha sonra kaynadıkça biraz daha ilave edeceğim. İlk başta çok atmayacağım tuzu şeyini, suyunu. Daha sonra da üstüne tekrar zeytinyağı döküyorum arkadaşlar. Ve kısık ateşte bunu pişireceğim. Piştikten sonra görüşürüz. Sevgili takipçilerim, şöyle haşladığım ve kalan lahanalarımı şu taze yerlerini atmıyoruz çöpe. Ben bunları her yaptığımda küçük kavanozlara turşu yapıyorum. Haşlandığı halde güzel oluyor. Birçok insan zaten haşlayarak yapıyormuş lahananın turşusunu. Bunu da duymuştum. Şöyle hemen bastıra bastıra yapacağız. Bunu isterseniz turşu olarak tüketmek istemezseniz bile kapuska yapın. Atmayın sakın. Lahana çok faydalı.
Ben böyle de yiyorum lahanayı.
Evet, Azra yiyor.
Böyle lahanayı, brokoliyi, karnabahar yapmıştık. O videoyu da izleyin.
Evet.
Karnabahar da çok seviyorum ben.
Arkadaşlar buna ben sadece tuz koyacağım. Biraz sirke koyacağım. Biraz da su koyacağım. Bu kadar. Başka hiçbir şey koymayacağım. Zaten birkaç güne hemen oluyor haşlandığı için. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ben hemen şöyle sirkemi de ilave ettim. Yarım çay su bardağı.
Oo, köpürüyor.
Üzerine birazcık da su koyacağım. Gerek bile kalmadı ama biraz koyacağım. Tuzuyla suyunu ilave edeceğim. Bu şekilde tüketeceğim arkadaşlar.
Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi şöyle kapağımızı açıyoruz. Toprak kap olduğu için sanki altı yanıyormuş gibi hala kaynıyor.
Fokurduyor böyle.
Evet.
Hala pişiyormuş gibi.
Evet, fokur diyor. Biz şimdi bunu, ben şöyle bir fırın kabı tercih ettim. Çünkü zor olacak çevirmesi.
Tepsi.
Normalde cam kaba çevirecektim ama hala kaynadığı için elimizi yakmadan size göstermek istiyoruz. Şöyle kapatacağım sevgili arkadaşlar. Biraz zor bir çevirme olacak.
Altından havluyla.
Evet.
Ben çekeyim biraz.
Şöyle çevirdim.
Evet.
Çok hızlı oldu, göremediyseniz videoyu
Gördüğünüz gibi.
Evet bakın hala içinde hiç taşmamış.
durdurup yapabilirsiniz. Videoyu durdurtabilirsiniz o
Evet. Sadece
Şimdi
görüntüyü istiyorsanız.
suyu çıktı.
bunu Bismillahirrahmanirrahim.
Oo! Çok güzel gözüküyor.
Oo.
Biraz da şöyle siyah.
Oo. Bir tane çatal verir misin Talha?
Tamam. Biraz siyahlamış ha.
Oho.
Hayır hayır. Şey, bir tanesi. Altına iyi ki de yaprak koymuşuz.
Evet, altına koyduğumuz için
Gördünüz mü? Şurası sadece çok az olmuş. O da hiç sorun değil. Hala kaynıyor toprak kabımız. Şunu göstermek istiyorum bir dakika size.
şu an yani soba <laughs> gibi oldu, böyle ellerimi falan ısıtıyor.
Ben, ben arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Kendi size olmayan çoraplarınızı böyle şey topuk yerini kesip bu yerini de kesebilirsiniz. Ben böyle yaptım.
Tane eldiven yaptım.
Bir dakika Talha'cığım. Şöyle başta ilk yaptığımız sarmayı göstereceğim.
Bu şekilde yapmıştık ilk.
Sarmıştık. Evet, şöyle börek gibi. Şöyle göstermek istiyorum size.
Istakoza benziyor.
Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle hemen bir tane de,
Bunların saplarını da annem turşu
Şimdiki.
evet, bir tane de şöyle göstereyim.
kurdu.
Şimdiki de böyle.
İçi de şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel, tane tane, hiçbir şekilde hamuru olmamış arkadaşlar.
Gayet güzel pişmiş.
Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar.
Çok güzel kokuyor.
Hepinize evet iyi günler diliyoruz. Gördüğünüz gibi çok şahane bir şekilde akşam yemeğimiz hazır. Bizlere afiyet olsun. Sizler de bizi desteklerseniz çok seviniriz. İyi günler.
Görüşürüz.